Hepinize merhaba YouTube izleyicileri. Ocak ayının on beşinde yine aboneleri sevindiriyor. altı bin T L değerinde yüz adet bin iki yüz elli Valorant puanı dağıtıyoruz. Çekilişe katılmak için görseli detaylı incelemeyi unutmayın. İyi seyirler. Bu ne? İki tane çocuğu.
Heyecan sardı.
Uzun açılmış. Uzun.
Delil atayım gel. Dönebiliyor musun?
Hililililili.
Arka arka.
Açacağım mı?
Arka var mı?
Düşman görüldü.
Ayakta kalan son oyuncu.
Orada.
Son otuz saniye.
Mi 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 seksi mi. Mi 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 mi.
Sex bomb, sex bomb.
Bu ele sab, sab olacağım.
Ana.
<laughs>
Bir düşman kaldı.
Söz mü lan?
Helal. Söz söz.
Bu yalancıdır, olmaz ya.
Olmayanı siksinler mi?
Siksinler götünden.
Harbi mi lan? Sikerim ha.
Vallahi. Göt, göt direğime patlıcan sokacağım. Helal oğlum.
Hadi! Ol!
Oyundan sonra. Oyundan sonra.
Hadi! Ver paramı!
Hookah Vandal.
Salak seni.
Jet Hookah Vandal.
Jetuka. Dönelim.
Dönek kanka A'ya. Koy. Orbu ben alayım, ultim var.
Al al. Nice.
Nice chat.
Çanta yolda.
Bir düşman kaldı.
Last Vandal bro.
Short herhalde.
I think short. Ona bir one tap atarız ya.
Şu an biz duymuyorlar, üç kişiyiz. Rus bizimkiler.
U S P mi daha büyüktür? Vandal mı? Chat hazır ol. Hazır ol. Vandal daha büyük, adam gitti amına koyayım.
Yük kalmadı.
I have ulti ya. Ready?
Ne görecek?
Nice.
Lan yürü.
Duvar arkası duvar.
Right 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 close close. Ne zaman ulti bassam böyle oluyor ya. Rak yarak işler oluyor ya. Orospu çocuğu. Oha. Harbi Bugatti peek ha. Neymiş Nick'i? Pickers.
Ten H P Sage.
Ayakta kalan son oyuncu. Bir düşman kaldı.
Side side.
Wow! Help. Hepsi de shotgun olmaz ki ama ya.
Acıdım. Dostlarımı
Kalan son oyuncu.
Tiplere bak, orospu çocukları ya.
Yük kalmadı.
Kendisi hiçbir mesajımı okumaz. Doğru Emre.
Sorry. Kapı çaldı ya.
Sıkıntı yok kanka. Rez yaparsın iki tane vurursan.
Ona yüz yirmi vurduydum.
Westcott base'e kadar pushlamış.
Demek ki iyi oyuncuyu daha fazla izliyorlar kanka bu oyunda. Öyle herhalde. Bilemedim. Ah. Orbu çalarım ben bu arada ya. Kusura bakma kardeşim. Bir tık ses yapmış olduk ama. Aha. Orada orada. Triple box.
Helal.
Kalan son oyun.
Shotgun yapacak bir şey yok buna ya. Vallahi shotgun.
Son otuz saniye.
Kanka bu adam herhalde long'tan pushluyor. Gelin şunu bir vuralım ya.
Ne görecekler?
Yürüyün artık.
Bu ne amına?
Go T P, go T P.
Jett long behind.
I am blind. İlim yok kanka.
Heal var mı?
Yok yok kanka.
Adamı vurdular. T P last I think. Ha, no. Bizim jetmiş o. Sevli herhalde ha. Burada hileciler var. Burada her şey gerçek abi. Tam bir Survivor adası gibi ya burası. Turabiler ve Bugatti'ler var bak.
Yok.
Ulan atamadım korkudan.
Güzel bomba.
Too long pushing, too long pushing.
Korkudan atamadım ya. Nasıl ölmedi lan?
Kalan son oyun. Tertemiz.
Birimin ultiye bak.
Bomba dostum yolda.
In smoke, shotgun.
Görevin daha
Öldü mü lan o çocuk?
Ne kaçırdım?
Amına koyayım, kör oldum. Hayır, geçemedim.
One behind, behind.
We can pick together if you want. Reyna, ready?
Düşman kaldı.
Çanta yolda.
Abi maç başlarken hile de Nick'e bakarak söyledik ya.
Dolduruyorum. Bomba dostum yolda. Çanta yolda.
Smoking, smoking. Half H P. Nice.
Ayakta kalan son oyuncu. Bir düşman kaldı.
Helal. Nice try.
Çıkmış çocuk ya.
Sürekli pompalıyor ölüyorum ya.
Gözlerini kapatalım. Düşman görüldü.
Spike bende.
One backside, two backside.
Spike yerinde.
Heal'ini al. Heal'ini al.
One elbow.
Bir düşman kaldı.
Hook.
Operator City.
Don't pick, don't.
Kalan son oyuncu.
Nice.
Yük kalmadı.
Dolduruyorum.
Kafadan.
Gözlerini kapat.
Burak kanka. Bitti amına koyayım.
Birini kaldırayım ya.
Beni kaldır kanka bunu.
Dolduruyorum. Başka?
Ben her ölüşüm senin ölüşüm.
Çanta yolda. Çanta yolda.
Spike bende. Dolduruyorum.
Okay, go away then.
Son otuz saniye.
Okay, go.
Son on saniye. Kalan son oyuncu.
Ne olur shotgun kullanmayın.
O nasıl teleport lan?
Bu ne oğlum, bu nasıl bir oyun? Kanka bunlar nasıl oynuyor analarını şimdi ya?
Çekilin yolumdan. Bomba dostum yolda. Çanta yolda. Çanta yolda.
Ya ama ne olur ne olur ulti atma ne olur ya. Ben de oyun oynayayım ne olur ne olur ne olur. Ne olur ne olur ne olur ya. Ne olur ya.
Dostlarımla yok edemezsiniz. Toprağa dön.
Ayakta kalan son oyuncu.
Vur onu birim. <laughs>
Yürüyerek vuruyor ya.
At.
Bomba at bomba. Lamba lamba biri. Site'dalar. Girdiler.
Sova bir H P. Sova Omen bir H P. There is two one H P boys.
Bir düşman kaldı.
Nice.
Bayağı da azmış soğanın canı.
Çanta yolda. Çanta yolda.
Koş kanka.
Patrick!
Körüm.
Bir düşman kaldı.
bir H P ölecek o bomba. Tamam.
Spike nerede?
B'de olması gerekiyor. Kanka H S pozisyonda oynama bence, gerek yok. Çocuğa heal atsana.
Senin için.
Zıplayarak oyna yani.
Ayakta kalan son oyuncu.
Sigara içiyordum da sorry.
Verdiğimiz ele bak am. Oynayışa bak a**ayım ben senin.
Tamam bitmesini bekliyorum.
Oynayışa bak. üç tane flashla Uzi ile pırrrr yapa yapa geliyor böyle pırrrr.
Yerleştirildi.
Allah belanızı versin. Yeter artık be. Bıktım sizden.
Ayakta kalan son oyuncu.
Arkasını almış flash böyle yapıyor. Pırrrr. Adamın çocuğu.
Nice try, nice try. Aynen.
Çocuğu. Neyse bro. Adam göze sıkarken öldüm. Ama delireceğim şimdi. Adam gözü tararken ben öldüm.
Tövbe tövbe.
Oğlum sıfır şanssız şans ya. Ganador iki lira göndermiş. Sakin ol be bu maçın. Doğru. Hadi. Paçize A. Rusça galiba Paçize öyle diyorlardı. Ben bir takımda oynarken Rus vardı.
Ayakta kalan son
Too long.
Paçize B. Long.
Son otuz saniye. Bir düşman kaldı.
otuz bir vurdu.
Sağ ol info için kanka. otuz bir vurduğun için.
Şaka yapayım diye biraz.
Ha, komiksin lan bayağı sen ha?
Son on saniye.
B B.
Spike yerleştirildi.
Çok akıllı oynadı lan adam. elli iki.
Ayakta kalan son oyuncu.
Ya bak.
Jett ne yapıyor? Showman orospu çocuğu arkadan oynuyor sadece. Normalde fight atmıyor.
Spike yerleştirildi.
Lambadan tutmayacağım ya, direkt körlüyorlar.
<laughs> Smoke içinde bekliyordu ki. Ha, vallahi değil lan smoke içinde. Aha. Ha, çözmüştü. Vallahi çözmüştü.
Nice try.
Ne görecekler?
Nasıl kanka? Niye bombanın üstüne geliyorsun? Mal mısın sen ya?
Too low H P, too low H P.
Allah'tan bombayı öldü.
Ver.
O çocuğu.
Elimde bir tane silah.
Ayakta kalan son oyuncu.
Omen bir H P.
Abi kafayı yiyeceğim. Elimde bir tane düzgün silahım olsa Stinger'la ikisine de vurdum yüz yirmi bir yüz on ya.
Dans etmek istiyorum.
İçime doğdu kanka. Koş. Koş.
Öyle.
Spike yerleştirildi.
Körüm.
Ayakta kalan son oyuncu.
altmış sekiz abi.
Deneyemedim ya. Ferrari peek atamadım.
Maç zor oldu. Long.
Kaç tane?
iki duyuyorum en az. Long long push.
Ben de burada mal gibi bekliyorum ki.
Abi adam smoke'tan tek at.
Spike yerleştirildi. Geber. Bir düşman kaldı.
Nice.
Ya çık çık!
Long bence.
Ne görecekler?
Hookah.
Amına kodumun çocuğu.
Nice.
Ne oldu?
İşe yarayacağım.
Sadece size özel. İzle.
Çanta yolda.
Çekilin yolumdan.
Nice.
Ay ay ay. <laughs> Biri şoncan.
Spike yerleştirildi.
Help Reyna lan!
Helal.
Lamba! Well played.
Bekle bir deneme.
Go go go.
E güzel hareket,
Go defuse.
İyi titretebiliyor muyum ya?
kafi bize. Abi iyiydi ama. Gözünüzü seveyim ya. Gerçekten iyiydi. Kötü müydü? Burada adam var. Ananı sikeyim varmış. Kulağım duymuyor ki ben nasıl vurayım adamları?
Çanta yolda.
Orb alayım bari.
Counter boost, counter boost. Haydi.
Geliyorum kanka. Helal olsun sana. Koş koş onu vur.
Ayakta kalan son oyuncu.
Sol yakın.
Son otuz saniye.
Helal be sana be.
Ah kalbim.
Yaralı gönlüm yer.
Son sayı.
Biri bunu alabilir mi? Teşekkürler.
Ganador iki lira göndermiş. Nice shot demiş. Eyvallah Ganador, teşekkür ederim. Bir tanesi.
Tek böyle.
Şirin baba, Şirin baba. He, yirmi beş kill gayet iyi. Kafi.
Çatırdatalım.
Kafi. Bir tane daha vurduk mu şimdi? yirmi altı. Sonra dört tane daha vurduk mu? otuz. Ananı sikeyim.
Hey.
Kill kill drone, kill drone for me, kill drone for me. Reyna! Ananı s**eyim.
Burası.
Gönlüm yaram. Bak o şuna bak nerelerde geziyor.
Yok edemezsiniz.
Allah. Sen yanımda olacaksın var ya. Killa Hakan gibi yumruklarımı sıkıp sana böyle pa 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 yapmaz mıydım ben ama işte yoksun burada. Neyse.
Ne görecekler? Gözlerini kapatalım.
Attığı gözlere bak. Kem gözlü orospu çocuğu. Helal lan. Vallahi alıyor galiba. Dur dur dur. Vallahi alıyor galiba.
Ayakta kalan son oyuncu.
Ne olur vur.
Left side.
Çekilin yolumdan.
Let's go. Koş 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 koş. Come on. Let's go.
G G.
Well played çocuğu.
Oğlum adam beni koşa koşa vuruyor ya. Kim anasını.
İyi oynadın kanka, eline sağlık Sage.
Senin eline sağlık kanka.
Savunucular kazandı.
Richard subscribe olmuş. Richard aramıza hoş geldin. Çok sağ ol. Bir tanesin Richard. Cansın abi.